Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Milli Uçak Kaan ve Kızılelma'nın üretimlerine ilişkin konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, kamera üretimi noktasında bazı ülkeler bize söz veriyorlar ama verdikleri sözü yerine getirmiyorlar. Aselsan kamera üretim çalışmalarına başladı, dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cezayir ziyareti sonrası dönüş yolunda gazetecilerin sorularını yanıtladı. Savunma sanayideki son gelişmelerin yanı sıra Bayraktar TB3, Kızılelma ve 35 gün sonra ilk uçuşunu yapacak milli uçağımız Kaan'a ilişkin değerlendirmelerde bulunan Erdoğan, savunma sanayi alanında attığımız her adım bizleri heyecanlandırmaktadır. O alanda taş üstüne taş koyan herkes ülkemizin geleceği, Türkiye yüzyılının inşası için çok önemli bir katkı sunuyor. Kaan zaten yeniliklerden bir tanesi. Ama Baykar'ın zirve diyebileceğimiz eseri malum Kızılelma. Şimdi Kızılelma'nın son testlerini yapıyorlar. Aşmaları gereken mesele kendi yerli motorunu üretmek. Bunu başardığı andan itibaren de zaten Kızılelma'nın dünyaya karşı duruşu farklı olacaktır. Tabii burada Aselsan'ın üzerine de düşen bir yük var, kamera üretimi. Motor üretim süreci maalesef nereden bakarsanız bakın herhalde bir 5 yılı alır. Bu süre zarfında biz motor ithal ederek yürümek durumundayız. Kamera noktasında da Aselsan'ın üretim çalışmaları başladı. Bir an önce o sıkıntımızı da gidermemiz lazım. Bazı ülkeler bize söz veriyorlar ama verdikleri sözü yerine getirmiyorlar, dedi. Kanada, Güney Afrika gibi ülkelerden bir sonuç alır mıyız, diyen Erdoğan, sözlerine şöyle devam etti. Bunu gerek biz gerekse Aselsan'ın yakından takip etmesi lazım. Bir an önce buralardan netice alabilirsek, o zaman biz insansız savaş uçaklarımızı daha çabuk devreye sokabiliriz. Kaan, Kızılelma, TCG Anadolu ve niceleri Allah'ın izniyle yalnız kalmayacak, yenileri daha iyileri ve daha donanımlıları yine bu vatan için alın ve akıl terlerini döken kardeşlerimizin ellerinde şekillenecek. Bundan çok değil birkaç yıl önce insansız hava araçlarımız yoktu, akıllı mühimmatlarımız, milgemlerimiz yoktu. Kolları sıvadık, bu ülke için taşın altına sadece elini değil bedenini koyan kardeşlerimizle birlikte bugünkü seviyeye geldik. Bunu yeterli görmedik, göremeyiz. Hep daha iyisi, hep daha gelişmişi vardır, onu arayacağız. Bu hedeflere doğru yürümek şöyle dursun, koşar adım ilerlememiz gerekiyor. En iyi mühendis, en iyi yazılımcı, en iyi usta, en iyi tasarımcı bizde olmalı. Yeni adımlarımız da yoldadır. Kimse merak etmesin, biz savunma sanayi alanında da diğer alanlarda da adımızdan daha çok söz ettireceğiz, ifadelerini kullandı.